Melis, ben. <clears throat> Affedersin. İçeri gelsene. Tamam. Bir şey diyeceğim. Oyun oynayalım mı? Hadi yok. Bir şey diyeceğim mi mübarek? Tamam olur. Hamur. Hamur mu oynayacağız? Hamur getirmişsin de buraya. <clears throat> Yani evet, hamur oynayalım bence. Ormana falan gitmeyeceğiz ya. Bilmiyorum, bence belki ormana gidip bir şeyler oynayabiliriz. İlla hamur oynamamıza gerek yok. Annem izin vermeyecek tahminen. O yüzden sorayım gene de. Senin annen izin veriyor mu? <clears throat> Yani evet sayılır. Tamam, ben hemen sorayım. Ama bari ormanda hamurlarla oynayalım. Bunu götürürüz, ne de olsa hafif. Tamam. Sordum geldim. Tamam olur dedi. Fakat <clears throat> yine aynı kuralları söyledi. Hiç kimsenin yanına yaklaşma falan dedi. Hadi gidiyoruz. Kalkmayacağım mı? <laughs> Biraz yardım etsen. Neyse. Ormana varırlar. Aslında orman dedikleri yer bir adamın evinin bahçesiydi. Uf. Ay. <clears throat> Ay. Ay. Öldüm ayol. Ben bunu taşıdım yorulmadım. Sen onu taşıdın nasıl yoruldun anlamadım. Onun içine herhalde taş koydun. <clears throat> Burası Hüsnü amcanın bahçesi değil mi? Evet, Hüsnü amcanın bahçesi burası. Bir şey diyeceğim. Burası Hüsnü... İyi işte şeyi. Türkçen kaç senin? 68. 50. Öf, hadi gel hamur oynayacağız. Fakat burası Hüsnü amcanın bahçesi. Neyse inşallah kızmaz diyelim artık. Yani kızmaz. Evet kızmaz hadi.
Ay ay. Üf, canım acıyor. <laughs> Bu mu yaptı? Evet. Döverim ben onu. Pat pat pat. Hadi dövdüm. Öf gel ya. Zaten vaktimiz az. Annem çok kalma dedi. Akşam yemeği yiyeceğiz dedi. Nasıl kalabilirim? Biraz mantık please. Yani değil mi? Biraz mantık. Mantık. Üf, bak ben de habire düşüyorum. Ağlama artık. Tamam. Bunun içinde de biraz hamur var. Bunun içindekini aslında <clears throat> kumsala götürüyorum çünkü daha iyi. Kumsala hamur mu götürüyorsun? Evet. Akşam oluyor. Gidelim. Ya ama daha hiç hamur bile oynayamadık yani, değil mi? Değil mi? Değil mi? Biraz daha oynayacağız, sonra gideriz. Vallahi çok hoş oldu ayol. Allah rızası için bir şey soracağım. O ses senden mi çıktı? Tamam gel. Geliyorum, bekle. Zaten gitmedim ki. Yani sen git desen bile gitmezsin. Ben istenmeyen yerde durmam, tamam mı? Biz Atarlı Mahallenin giderli çocuğuyuz. Biz Fikirtepe çocuğuyuz. Tamam mı? Tamam mı? Sen hatırın bana benim hayatıma renk katar, tamam mı? Tamam mı? Hamurla oynama işleri bitmiştir. Biraz kavga etmişlerdir fakat hala mutlulardır. Ve hala arkadaşlardır. Videoyu izlediğiniz için Allah razı olsun. Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah ne varsa versin. <clears throat> Görüntü kalitesi çok kötü çünkü telefonumu suya düşürdüm. Bir daha alamıyorum. İzin vermiyor annem. O yüzden çok kötü. Bir de bilakis hemen işte böyle bir şey. Hadi bay bay.